Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Bugün arkadaşlar PUBG oynayacağız. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Adam mı var? Yok. Aha. Öyle bir bes buldum. Hadi bakayım. Gene iyi. Bu sefer iyi oynayacağım. Hadi bir taramalı versen ne sevinirim. SKS güzel arkadaşlar. Güzeldir. Arkadaşlar bu video 15.000 abonelik gelirse ve 15 ne saçmalıyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eskiden, çok eskiden bir video çekmiştim. Piramitli 14 sezonu kostüm. O zaman 14 sezon vardı. 15 sezon yoktu arkadaşlar. Ve adam gördüm ekranda. Ben bunu görememişim. Neden acaba? Neyse. Biz PUBG'ye dönek. Burada bir buggy gördüm. Şu buggy'ye binek. Bu araba geçti şuradan. Gördünüz mü? Ana. Araba geçtiğini gördünüz mü? Videoyu duraklatarsınız arkadaşlar. Görürsünüz siz de. Ben gördüm. Neyse araba gitmiştir artık. Gerek yok. Oraya. Buradan bir taramalı versen. Ne olur. Zalim kapıya vuruyoruz ha. Ha, güzel. Bak şimdi. Buraya çıkamıyorum. Çık, çık, çık. Bot muydu? Bot muydu? Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum, like atmayı unutmayın. Şuraya bir çıkabilsem. Etrafı gözetlerim bari. Huh, sonunda. Adam mıydı?
Ben şimdi köprüyü bir salayım. Köprüye bir sürü adam gelecek eminim. Köprüye bir salak abi. Köprüyü bas. İnşallah köprüyü salmamışlardır ben onu. Turboya bas ki. O köprüde adam yok ya. Şimdi bizim Pochinki'ye gitmemiz lazım arkadaşlar. Bas gaza Pochinki'ye gidelim, Pochinki'ye gidelim. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Neyse, iyi ki araba vardı bir sürü. Buradan bir tane daha araba var. Ama çok uzak ya burada. Ha, şurası. Ya şu gözlükten de bıktım, bir daha giyinmeyeceğim. Şurada bir tane buggy var ama gerçek değil. Burada bir tane buggy gördüm. Rozhok'ta adam, Pochinki'de %100 biraz adam vardır. Yani adam vardır arkadaşlar. Çok aptalca bir hamle yaptığımın farkındayım. Eğer bu video kuzenim izliyorsa şaşırır. Royal Pass'im var. Da işte. Ya ben bunları görmüyorum.
Pochinki'ye çok az mesafe kaldı. Geldik. Pochinki'ye. Girişimizi yapıyoruz. Şimdi görevli olacağım. Emekliyim. Direkt loot yapabileceğim bir şey. Demek ki adamlar var abicim burada. At buraya drop, Pochinki'de etraf karışsın. Şurada adam gördüm. Adam ya o. YouTuber var arkadaşlar. YouTuber var oyunda. Oğlum bir yerden beni öldürmesinler balkonda. Bu evde bir şey var. Bu evde bir şeyler var. Bu eve hayatta girmem. Hile. Birisi hile kullanıyor. Lan kaç kişi ölmüş bu çünkü. Ana. Tut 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 tut. Nereden sıktı hile? Hile, hile. Onca emek verdik ve hileciyle karşılaştık. Adam da çıplak benim kıyafetimi alacak değil mi? Aynen. Hile. Bu ağaçlıktan nasıl görsün adam? Ya ben neden hileyle denk geliyorum? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya. Bu hile ya. Banla banla. Banla.
Hile abicim. Adamda şey var, duvar hilesi. Ağaçtan bir adamı göremez. Ve beni nasıl görsün arabanın önünden. Adam bir de silahı tepeye kaldırıyor. Abi ya, aga ya. Banladım ha. Banladım adamı. Bak tekrar ile. Tutarsa full hile diyeceğim. Bak. Gördünüz mü? Full hile adam ya. <laughs> Aptal. Adamı nasıl burada görmeden anlıyor orada tepede olduğunu. Nasıl anlıyor? İmkansız. Bak lazeri tuttu buraya. Abi hileden de hile ya bu. Bir daha ben Pochinki'ye anca gelirim. Görüyorsunuz işte adamın canı az. Eğer abi duvar hilesi var bunun, duvar hilesi. Adamın nerede olduğunu biliyor şu an, hangi duvarda olduğunu. Bak şu an şu duvarda. Bak nasıl tahmin etti. Ya bıktım şu. Abi yeter ya, izleme şunu. Arkadaşlar bu video bu kadardı, o zaman bye. Bir saniye kapatayım videoyu. Arkadaşlar bu video için like atmayı unutmayın. Kesinlikle kesinlikle unutmayın.
Ve abone de olmayı sakınlıkla unutmayın. Bazıları abone olmayı unutuyor arkadaşlar. O zaman bye.